Herkese merhaba. Fonksiyonel tıp, klasik tıptan farklı olarak problemin köküne inerek asıl sebebi ortaya çıkarmayı amaçlar. Fonksiyonel tıp diyetisyenliği ise kişiye bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşır ve beslenme planlarını sunar. Fonksiyonel beslenme ile birçok hastalığın oluşma mekanizmasında rol oynayan gıdalar beslenmeden çıkarılırken yerine vücudun onarımı için gerekli fonksiyonel besinler eklenir. Fonksiyonel beslenmenin otoimmün hastalıklarda ne kadar mucizevi etkisi olduğunu defalarca paylaştık. O yüzden siz değerli meslektaşlarım, iki bin yirmi yılında yine fonksiyonel tıp diyetisyenliğini canlı online olarak birlikte gerçekleştireceğiz. Hepinizi bu planlara, bu tedavi protokollerini birlikte yürütmek üzere davet ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler.